Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, kendini genç hisseden sevgili çocuklar, hepiniz Müzikomedi'ye hoş geldiniz. Şimdi size bugün bunu anlatacağım. Flüt abi, flüt işte. Bunu anlatacağım size ama nasıl çalınacağını, flütte ilk dersin ne olacağını birazdan bileceksiniz, tamam mı? Şimdi önce bunun notasına bakalım. Yağ satarım, yağ satarım, bal satarım, flüt satarım, işte bunu satarım. Şimdi dur, dur bak şimdi. Önce notasına bakın. Bakın basamak şeklinde düşün. Bu sol anahtarıydı. Sol anahtarının olduğu çizginin üstü sollü. Biz buradan başlıyoruz. Yani solden bir tane yukarı çıkmışız gibi düşün. La oldu. La, bu da la, bu da la, bir tane aşağı inmiş değil mi? Bir tane inmiş. La'dan basamaktan in aşağı sol oldu. Bakın içi boş olduğu için de bunu uzun çalacağım. Çok uzun olacak. Sol. Bakın bununla bu da aynı. La. Bakın solle bu tekrar çıkmış, yukarı çıkmış bu. Ne olmuş? La olmuş. La, la, la. Sonra ne olmuş? Ne olmuş? Tekrar inmiş. Bak la'dan sola inmiş. Hem de içi boşsa uzun, bunu da uzun yapacağım. Böyle yapacağım. Tamam mı? Sol. Sonra bu solden sonra aşağı inmiş. Bunu unutmayın. Bak solden aşağı inersen ne olur? Fa olur. Fa olur. Fa. Sonra çıkmış bir daha. Fa, sol. Yine inmiş fa. Yine sol. Sonra yine çıkmış la olmuş. La, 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 sol olmuş. Şimdi flütüme bak. Bak şimdi. Flütte sol elini yukarıda tut. Bunu da aşağıda tut böyle. Böyle yaparsam görürsün. Bak şimdi bak. Bunu arkaya kapattım. Bu burada. Bu da burada. Delikleri hisset. Hissettin mi? Şimdi bu la. Bu parmağımla kapatırsam sol. Bu elimle kapatırsam da fa. Şimdi la da bu. Sol, fa. La, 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 sol. La, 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 sol, fa, sol, fa, sol. Bu da la, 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 sol. Zaten hep de alemi sol yapıyorum. Burada da öyle, burada da öyle, burada da öyle. Burada sadece fa, sol, fa, sol olmuş. Şimdi çalayım da görün.
Gördün mü? İşte çaldı, tamam. Flüt işte böyle çalınıyor, böyle çalınıyor, böyle çalınıyor. Şimdi hepiniz deneyin. Notasına da bakın, ben böyle eğileyim. Sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi ben eğiliyorum, siz çalın. 1, 2, 3.